Evet gençler, yine toplam ve fark formülünden devam ediyoruz. Bize bir açı verilmiş. Açılar x ve y açısı. X ve y açısı sıfır ile doksan derece arasında, yani birinci bölgede. Biliyoruz ki biliyoruz ki birinci bölgedeki açılardan sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant hepsinin değeri pozitiftir. Ve cos x'in üç bölü beş, sin y'nin beş bölü on üç olduğu verilmiş. Tanjant y eksi x ifadesini soruyor. Önce şu ifadenin açılımını bir yapalım. Tanjant y eksi x ifadesi tanjant y eksi tanjant x bölü bir artı tanjant y çarpı tanjant x'tir. Bizim iki tane üçgenimiz var. Bu iki tane üçgenin bir çizelim. X açısı kosinüsü üç bölü beş, komşu bölü hipotenüs kosinüs. Burası dört. Ve diğer dik üçgenimizde burası y açısı, burası doksan. Y açısı burası doksan derece. Sinüs y de beş bölü on üçtü. Sinüs neydi? Karşının hipotenüse oranı beş on üç on iki üçgendir burası da. Şimdi tanjant y'ye bakıyorum. Tanjant y karşı bölü komşudan beş bölü on iki. Eksi tanjant x'e bakıyorum. Karşı bölü komşudan dört bölü üç bölü bir artı tanjant y beş bölü on iki çarpı tanjant x dört bölü üç olacak. Burada gerekli işlemleri yapalım. Bunu dört ile çarpalım. dört kere dört on altı, beş eksi on altı, on altı bölü on iki bölü. Buradan da bir artı dört kere beş yirmi bölü otuz altı yapacaktır. Burada da payda eşitleyelim. Burası eksi on bir bölü on iki bölü otuz altı, yirmi de buradan elli altı, elli altı bölü otuz altı. Ters çevirip çarpalım. Eksi on bir bölü on iki çarpı otuz altı bölü elli altı. Sadeleştirelim. Burası üç yapacak. Eksi otuz üç bölü elli altı yapar. Burada dikkat ettiyseniz tanjantı soruyor bize. Y ve x açısını ve bunların birinci bölgede olduğu için e, tanjant y ve tanjant x'te direkt pozitif bir değer aldık. Evet.